Ve haftanın yedi günü birbirinden güzel bölümleriyle devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Öncelikle artık Hikmet Bey'in kendine gelip şu Cavidan'ın sonunu getirmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve Yemin dizisi ise yeni bölümlerde nasıl gidiyor, düşüncelerinizi bize yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Yemin dizisine ileriki bölümlerde kimler veda edecek? Emir ve Reyhan'ın yeniden arası açılacak mı? Cavidan'ın planladığı yeni kötü oyun ne olacak? Ve Cavidan'ın oyunlarına ise kim artık dur diyecek? Ve ileriki bölümlerde Yemin dizisine katılacak olan Reyhan'ın gerçek kardeşi iyi karakterde mi yoksa kötü karakterde mi olacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için ve Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve Gülsüm ölmeden önce bıraktığı kolyedeki tüm sırların ortaya çıkmasını isteyenler ve Cavidan'ın artık sonunun gelmesini isteyenler videomuzu beğensin ve tekrardan sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar hepimiz sabırsızlıkla Cemre'nin yeniden dönüp şu Cavidan'ın haddini bildirmesini bekliyoruz. Cemre ise ileriki bölümlerde Talaz'ın elinden bir şekilde kurtulacak ve Cavidan'ın başına bela olmaya başlayacak. Ve Cemre ise Cavidan'dan intikamını almadan önce Emir'e tüm gerçekleri anlatmak isteyecek. Ve Cemre Emir'e tüm gerçekleri anlatsa da, Cavidan'ın yaptığı tüm oyunları anlatsa da ve Gülsüm'ün olayla ilgili tüm gerçekleri Emir'e anlatsa da Emir Cemre'nin deli olduğunu zannedecek ve hiçbir dediğine inanmayacak arkadaşlar. Ve yaşanan bu olaylardan sonra ise Reyhan'ın gerçek kardeşi de diziye dahil olacak. Diziye dahil olan Reyhan'ın gerçek kardeşi ise tabii ki de iyi karakter rolünde olacak arkadaşlar. Ve Yemin dizisine veda edecek üçüncü kişi ise Nigar olacak arkadaşlar. Yine Cavidan'ın oyunlarına alet olan Nigar ileriki bölümlerde bir açık verecek ve sonunu getirecektir. Ve şimdilik analizimiz bu kadar. Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.